Merhaba hanımlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere damla çikolatalı çatlak kurabiye yapacağım. Gerekli malzemelerimiz: 1 çay bardağı şeker, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı nişasta, buğday ya da mısır hiç fark etmez, 1 paket kakao, 1 paket nişasta, 1 yumurta, 1,5 yemek kaşığı kakao, 1 su bardağı un, yarım çay bardağından birazcık daha fazla ceviz, iri kıyım olsun lütfen. İsterseniz bu tamamıyla sizin damak zevkinize kalmış, bir tam çay bardağı da kullanabilirsiniz cevizi. Ceviz yerine fındık da kullanabilirsiniz. Yarım çay bardağı da damla çikolata. Evet hanımlar, şimdi hemen hamurumuzu yoğurma işlemine geçiyorum. Bunun için ilk önce yumurtamızı hamur kabımıza alıyorum. Sıvı yağımızı ekliyorum. Şekerimizi alıyoruz. Pudra şekerimizi de alıp vanilyamızı da alıp, özür dilerim. Bir çırpıcı yardımıyla 2-3 dakika şekerin erimesini sağlıyoruz. Evet, yaklaşık 2-3 dakika kadar çırptık. Çırpma işlemimiz bu kadar yeterli. Şeker eridi. Şimdi nişastamızı ekliyorum. Ve bir spatula yardımıyla karıştırıyorum. Biraz unumuzu ekliyorum. Kakaomuzu ekliyorum. Kabartma tozumuzu da ilave ettikten sonra tekrar karıştırma işlemine devam ediyorum. Yumurtanızın büyüklüğüne göre kullandığınız un miktarı da değişecektir.
Hanımlar, hamurumuzun yoğurma işlemi tamamlandı. Kullanmış olduğum bir su bardağı, koymuş olduğum bir su bardağı undan geriye kalan kullanmadığım bir parmak eksik kaldı un. Yani bu kadar unu koymadım. Dediğim gibi bu da yumurtanızın büyüklüğüyle alakalı. Benim yumurtam biraz küçük olduğu için o kadar unum arttı. Kontrollü bir şekilde yapabilirsiniz siz de. Şimdi son olarak damla çikolatayı ekliyorum. Cevizimi ekliyorum. Bunları da karıştırdıktan sonra kurabiyemiz hazır. Hamurumuzu yoğurma işlemimiz tamamlandı. Şimdi kurabiyelerimizi yapmaya başlayacağız. Cevizden birazcık daha büyük parçalar alıp yuvarlıyoruz. Malzemesi az, içinde katı yağ yok. O yüzden çok güzel bir kurabiye oluyor. 5 dakikada hazırlayabilirsiniz. Evet hanımlar, kurabiyelerimiz hazır. Şimdi fırına göndereceğim. Yalnız pişirme tekniğini söylemem gerekiyor size. Burada bir püf nokta vermem gerekiyor. Fırınımızı 150 derecede önceden ısıtacağız. Kurabiyeyi koyduktan sonra fırına 175 dereceye alacağız fırının derecesini ve sadece 15 dakika kalacak. Tabii fırından fırına farklılık gösterecektir. Ama lütfen dikkat edelim. 15 dakikayı kesinlikle aşmayalım. Evet hanımlar, fırınımız ısındı.
Fırınımıza sürdüm. 150 derecede önceden ısıtılmış fırınımıza sürdükten sonra fırınımızın derecesini 175 dereceye ayarladım. Evet hanımlar, kurabiyemiz pişti. Fırınımızı kapattım. Şimdi çıkarıyorum fırınımızdan. Sıcak tepsi. Evet hanımlar, kurabiyemiz pişti. Fırından aldım. Şöyle bir kontrol ediyorum. Bakın böyle dokunduğunuz zaman yumuşak gelebilir size. Yumuşak pişmemiş diye daha uzun süre tutmayın lütfen. Tam 175 derecede tam 15 dakikada tuttum. Dediğim gibi şu an biraz yumuşak gibi görünebilir size ama soğuduktan sonra, dinlendikten sonra o yumuşaklığı kalmayacak, tam kıvamında olacak. Eğer daha fazla tutarsanız çok sert olmuş olur. Afiyet olsun hepinize. Görüşmek üzere.